Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Türkiye'den muhteşem operasyon geldi. Mehmetçik terör örgütü PKK'ya çok büyük darbe vurdu. Ağrı grubu saklandıkları inlerinde yok edildi. Eren Kış operasyonları kapsamında Ağrı İl Jandarma Komutanlığı'nca tespit edilen 100 metre uzunluğundaki mağarada 80 gün süren çalışmalar sonucu aralarında PKK'nın sözde Ağrı Dağı sorumlusunun da olduğu 11 terörist etkisiz hale getirildi. İçlerinde PKK'nın sözde lider kadrosunda olanlar da vardı. İçişleri Bakanlığı koordinasyonunda ara, bul, yok et taktiğiyle Ağrı ili Doğu Beyazıt ilçesi Ağrı Dağı kırsalında 19 Şubat tarihinde Hava Kuvvetleri, JİHA ve SİHA destekli Eren Kış 9 Ağrı Dağı Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Dokumacı operasyonu başlatılmış. Erzurum Jandarma Bölge Komutanlığı Emir Komutası'nda Jandarma Komando, Jandarma Özel Harekat, Polis Özel Harekat ve Güvenlik Korucu timlerinden oluşan 1592 personel ve 82 tim görev almıştı. Yürütülen operasyon kapsamında PKK-KCK bölücü terör örgütü mensupları tarafından kullanılan yaklaşık 100 metre uzunluğunda 28 metre derinliğinde ve Y harfi şeklindeki mağara tespit edildi. Teröristlerin barındığının belirlenmesi üzerine operasyon için düğmeye basıldı. Değerli izleyenler, teröristlerin yaşadığı yer altındaki doğal mağara bölgesi komandolar tarafından önce çembere alındı. Teröristlere teslim ol çağrıları yapıldı. Teslim ol çağrılarına ateşle karşılık verilmesi üzerine Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait uçaklar tarafından belirlenen hedeflere yakın yerler bombalandı. 100 metre uzunluğundaki mağaranın olduğu bölgede iş makinalarının çalışabilmesi için 1,5 kilometre yol yapıldı. 7 ekskavatör, 2 dozer, 2 rok makinası ve teknik cihazlar bölgeye sevk edildi. 80 gün 6636 saat süren çalışmalar sonucu bölgeden 14.770 kamyon harfiyat çıkarılarak yeraltı mağarası ortaya çıkarıldı. Ayrıca genişletilen operasyon kapsamında komandolar tarafından bölgedeki tüm mağara ve yeraltı sığınakları da tespit edilerek kullanılamaz hale getirildi. Değerli izleyenler, jandarma ekiplerince gizli ve her aşaması titizlikle yürütülen operasyon esnasında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin bölgeye giderek yerinde incelemelerde bulundu, operasyon hakkında bilgi aldı, birliklere moral verdi. 9 Mayıs 2022 tarihinde tamamlanan operasyon sonucunda bölücü terör örgütünün sözde Ağrı Dağı sorumlusu ve aralarında sözde lider kadrosunda yer alan 11 bölücü örgüt mensubu etkisiz hale getirildi.
Operasyonda 28 adet sığınak, depo, barınak imha edildi, 23 adet mayın EYP, 2 adet termal dürbün, 2 adet silah üstü dürbün, 2 adet büyük telsiz, 4 adet küçük telsizle teröristlere ait çok miktarda silah, mühimmat, gıda ve yaşam malzemesiyle örgütsel döküman ele geçirildi. Yurt içinde terörün ortadan tamamen kaldırılmasına yönelik yürütülen Eren Abluka operasyonları halkımızın desteğiyle inançlı ve kararlı bir şekilde başarıyla devam ediyor.